Evet, bir telefon daha var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Berkay mı soruyor?
Evet hocam benim.
Peki Berkay, yerime oturayım. Buyur canım.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Elhamdülillah, güzeliz, iyiyiz. Sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Size soru bulmak ve insanları biraz aydınlatmak için elimden geldiğince hocam uğraşıyorum.
Bugün peki bugün ne soracaksın bakalım?
<clears throat> Hocam bugün sorum <clears throat> aslında bir söylenti olduğunu düşünüyorum ama bu söylentinin de belli bir kaynağı olduğu için insanların neden buna inandıklarını neden, yani sebebini öğrendiğim gibi bir şey hocam.
Evet.
Ben de en azından hani sizlere bu kaynakları belirterek size sormak istedim.
Hı hı. Buyur canım.
Hocam kadınlar doğum yaptığında tüm günahları affediyor diye bir söylenti var hocam.
Hı hı.
Şimdi elimizde bu söylentiye inanılması için bir sürü hocam örnek var. Örnek veriyorum ben de. Ayetlerden başlayayım. Nisa suresi 36. ayet, İsra suresi 23. ayet, Lokman suresi, Ankebut suresi, Akbar ve En'am suresi gibi bir sürü ayetler var.
Neden bahsediyor orada?
Bir de hocam, hepsinde hocam anne ve babalığın yani önemine vurgu yapılmış hocam burada hepsi.
Neden bahsediyor? Evet.
Bir de hocam Peygamber Efendimizin söylediği hocam hadisler var. Bunlardan birkaç tane örnek vermek istiyorum müsaadenizle hocam.
Bir tane ayetten misal ver, bir tane hadislerden misal ver bakalım.
Hocam, cennet annelerin ayakları altındadır hocam.
Hadis-i şerif.
Şimdi bu hadiste hocam annelerimizin üzerindeki emeği başka hiçbir şeyle mukayese edilmediğini söylemekte. Ve bu nedenle de annelerin cennetle eş değer tutulduklarını görebiliriz. Yani böyle yorumlayabiliriz.
Doğru.
Yani çünkü cennet annenin ayakları altındadır denilmiştir. Bir diğer hadiste de hocam bir sahabe ya Resulallah annem müşriktir, ona iyilik etmem caiz midir sorusuna Peygamber Efendimiz de evet annenizi iyilik ve ihsanda bulunun diye söylemiştir.
Çok güzel.
Şimdi hocam bu sorduğum soru bir söylenti olabilir. Ama hocam insanlar bu ayetlere bakarak ve bu hadislere bakarak yani anneliğin ne kadar kutsal olduğunu düşündüğü için acaba gerçekten de dünyaya hayırlı bir evlat, bir insan getirdiğinde günahlarından aranacağını düşünmesi sizce doğru değil midir?
Şimdi tabii biz metinlerin ya da cümlelerin veya hükümlerin Kur'an'a ve sünnete uygunluğuna bakarız. Sonra da nerede geçiyor diye onun kaynağını araştırırız. Senin bu tespit ettiğin ayetler zaten malum. Yani İsra suresinde özellikle Allah'a itaattan sonra, Allah'a isyan etmeyin, şirk koşmayın dedikten sonra anne babaya itaat edin, onlara iyilik yapın diyor. Hatta onlara üf bile demeyin. O kadar üzerinde duruyor. Ve la tekul lehuma üffin ve la tenharhuma ve kul lehuma kavlen kerima. Onlara
Evet, elimde şu anda var. İsterseniz Türkçe
Olabilir, buyur.
İsra suresi 23. ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbin ondan başkasını ibadet etmemenizi ve anne babayı iyilik etmenizi emretmiştir. İkisinden birisi yahut her ikisinin yanında yaşlılık çağına ulaşırsa sakın onlara öf bile deme. Onlara azarlama, onlara güzel söz söyle.
Doğru. İşte Resulullah Efendimiz de şöyle buyuruyor ya, anne babasından ikisi ya da onlardan biri yanında olduğu halde cenneti kazanamayan evlada yazıklar olsun. Yazıklar olsun diyor. Yani bu anne baba o kadar vesiledir ki cenneti kazanmaya. Biz bugün cennetten bahsederken cennete götüren amellerden biri de ana babaya iyilik yapmaktır. Kime iyilik edeyim diye soruyor sahabi. Ya Resulallah men eberru, kime iyilik edeyim? Ümmüke ya da ümmeke, annene iyilik et. Sümme eyyü, sonra kime? Sümme men, sümme ümmüke, sümme men, sümme ümmüke. Sonra yine annen, sonra yine annen. Dördüncüsünde sümme ebuke, dördüncüsünde baban diyor. Annenin hakkı babanın hakkından da 3 kat fazladır. Şimdi kadınlar doğum yaptığında elbette bu bir acıdır, bu bir vazifedir, bu bir şefkattir, bu bir rahmettir. O bin bir güçlükle evladını dünyaya getiriyor. Onun için annenin hakkı ödenmesi çok zor. Çünkü şefkat yüklü. Birçok şeyi annemizden alıyoruz. Ana karnında 9 ay 10 gün kalırken ondan besleniyoruz biz. Hayatımızı Allah'tan sonra ona borçluyuz. Dolayısıyla onun hakkını nasıl ödeyebiliriz? İşte burada hamilelik esnasında doğum sancıları çekmesi sebebiyle kadının günahları affolunuyor. Affoluyor. Ayrıca çocuğunu dünyaya getirdiği esnada eğer eceli gelmiş ölürse karın ağrısından, hastalıktan, hamilelikten dolayı da hükmen şehit sayılıyor. Böyle de bir yönü var. Ancak burada tabii kul hakkı ya da vazifelerini yapmamış, gerçekten de anne olamamış, çocuk doğurmuş ama anne olamamış, annelik vazifesini yapmamış, şefkat sahibi değil, sadist, narsist, bu tür insanların da günahları affedilir mi? Hayır. Onlar bir şey alamazlar. Burada annelik yapan, siz de hep ona vurgu yaptınız. Kadın anne olursa, annelik yapabilirse çocuğuna, o zaman onun derecesine erişmek çok zor. Çünkü cennet onların ayakları altında. Yani başının üstünde bile değil, ayağının altında. Onun için annenin ayağını öpmek, ayağının altını öpmek de tavsiye edilmiştir. Anacığım gel ayağının altını öpeyim çünkü cennet bunun ayağının altında. Bu güzel bir haslet. Çok önemli bir konuya değindin. Tebrik ediyorum. Yani böyle bir kadınlar doğum yaptığında tüm günahları affedilir söylentisini mana olarak doğru kabul ediyoruz.
Tüm günahlar olmasa da çoğu günahları affedilir. Mana olarak doğrudur. Ama bu meyanda doğrudan bize ulaşmış bir metin, hadis, rivayet yoktur sevgili kardeşim Berkay. Hayırlı akşamlar diliyorum sana.
Hocam önce bir şey daha demek istiyordum hocam, müsaadeniz varsa.
Peki. Buyurun.
Hocam hani şimdi bu bir rivayet mesela yani ya da bir söylenti diyoruz ama şimdi hocam hani günlük hayatta da hep ne deriz? Hani Meryem anamız deriz veya işte Havva annemiz deriz.
Evet.
Hani hiç mesela Adem babamız lafını çok kullanmayız hocam. Hani insanlar bu yüzden hocam hani anneliği biraz daha böyle hani kutsallık demeyeyim de hani büyük de acılar çektikleri için doğum esnasında hani çok büyük acı çektiğimizde doğum sancısı gibi deriz.
Doğru. Doğru. Tabii tabii biz
Hani insanların o yüzden böyle bir şey düşünmeleri
ananın şefkati başkadır. Anadolu'da onun için denmiştir. Herkese burası kapı olmuştur. Yalnız rivayet kelimesini halkımız yersiz kullanıyor. Sen de biraz sanki onun benzeri kullandın.
yani kulaktan dolma, duyma bilgi de diyebiliriz evet, veya bilgi kirliliği.
Hayır hayır. Rivayet kulaktan dolma değildir. <laughs> Tam tersi. Bir rivayet var demek. Bu konuda bir rivayet var. Hatta halkımız tevatür kelimesini bile çok yanlış kullanıyor. Bu bir tevatür diyor. Tevatür ne demek biliyor muyuz? Tevatür şu demek. Aklın ve mantığın inkar edemeyeceği kadar güçlü bilgiye tevatür denir Berkay. Aklın ve mantığın inkar edemeyeceği kadar güçlü bilgi. O kadar kaynağı çok sağlam ki ona tevatür denir. Ama halk arasında uydurma gibi kullanılıyor. Rivayet de öyle. Bu konuda bir rivayet var demek, bu konuda bir hadis var demektir. Bu konuda bir sünnet var demektir. Ya bunlar rivayet. Rivayet ne demek? Bir sahabi peygamberden görmüş, onu bize nakletmiş, onu duyan bir başka tabi'in ondan duymuş, tebi tabi'in ondan duymuş, nesil nesil kitaplara yazılmış ve şifai olarak da sözden söze nakledilmiş bir bilgiye biz rivayet diyoruz. Ama halka sorarsak rivayet, tevatür <laughs> hepsi uydurma gibi. Sen güzel bir cümle kullandın.
Evet hocam, şimdi kontrol ettim hocam, evet o anlamı da var ama teberrük hadis anlamında söylenti diye yorumladım.
Söylenti güzel yorumladın. Orada söylenti dedin. İyi ki doğru söyledin.
Evet, söylenti.
İnşallah cevap verebildik soruna. İkna oldun mu?
Evet hocam, evet ikna oldum yani en azından hani insanların da ikna olduğunu düşünüyorum yani. Bu sözün doğruluğu nedir veya ne kadar.
Peki. Hayırlı akşamlar, hayırlı sahurlar diliyorum Berkay.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Berkay'ın sorusu çok böyle kazık demeyeyim de yani düşünmek çok yönlü düşünmeyi gerektiriyor bazen. Onun için oturuyorum ayakta cevap vermek biraz insan şey oluyor, tereddüt ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.